Yayınıma hoş geldiniz. YEMEN'DEN İSRAİL'E SARSICI DARBE GELDİ. Kızıldeniz'de neler oluyor? Kızıldeniz'de birçok ülkenin gemileri, kargo gemileri saldırıya uğradı. Ama bir bilgi kirliliği var. Örneğin günde 30 ila 32 kargo gemisinin geçtiği Aden Körfezi'nden şimdi yine 18 tane geçiyor bile. Tabii ki yarı yarıya bir azalma, arz ve taleple ilgili bölgedeki ülkelerin ticaretine büyük darbe vuruyor. Şimdi gemiler 1,5 kat daha fazla yol kat etmemek için bu yolu kullanmak istiyorlar. Ama elindeki atış destek vasıtalarıyla Yemen bunların birçoğuna, hele hele İsrail'le iş yapan firmaların kargo gemilerine saldırmaktan çekinmiyor. Bunun sonucunda İsrail'in birçok limanındaki işçiler işten çıkarıldı. Aşdod limanında çalışanlara bir mesaj gelerek süresiz bir ücretsiz izne çıktıkları belirtildi. Çok sayıda işçi şu anda işsiz kaldı İsrail'de. İsrail ekonomisinde %30'luk bir küçülme meydana geldi. Birçok kişinin yer değiştirmesi ve başka şehirlerde devlet korumasında bakımıyla evet geçinebilmesi neticesinde İsrail'in savaş giderlerini de hesaba katarsak İsrail çok büyük bir ekonomik girdaba girdi. ABD'den gelen yardımlar her ne olursa olsun tabii ki dikiş tutmuyor. Bölgede bir de Yemen'den özellikle İsrail'e gelen ürünlerin stoplanması, yani durdurulması ve ABD savaş gemilerinin hala burada bir çözüm ortaya koyamaması İsrail'i tedirgin etti. Şimdi burada ABD ve İran aslında İsrail'den ayrı bir oyun oynuyor. Malum Gazze'de İsrail'in yanında olan Amerika Birleşik Devletleri sanki İran'la farklı bir oyun perdeliyorlar. Şimdi İngiltere'den bir açıklama geldi. Aslında bu ittifakı yıkmak için mi? Yani buradaki durumu deşifre etmek için mi? Bir nabız yoklaması gibi. İngiliz Dışişleri Bakanı Cameron. Ne de olsa eski başbakan, 10 numarada başbakanlık yapan bir isimdi. Yıllar sonra Hintli bakanın iyiden iyiye bozup tozuttuğu ve özellikle Bakanlar Kurulu'ndaki kalitesiz ortamdan dolayı biraz daha deneyimli isim getirdiler alel acele. Cameron geldi ve Cameron şunu söylüyor. İran'ın bir füzesi direkt Aden'deki bir kargo gemisini hedef aldı. Bakın, İran Yemen'den değil, kendi attığı bir füzeyle burayı hedef aldı. Yani Kızıldeniz'i koruma gücü olarak neredeyse biz İran'a müdahale etmeyiz anlamında bir cümle kullansa da ABD'den bakın yanıt geldi mi? Her konuya laf yetiştiren söz cambazı Kirby ve diğer sözcüler bu konuyla ilgili hiçbir şekilde açıklama yapmadılar. Yani demem odur ki İran kötü polis, Amerika Birleşik Devletleri iyi polisi Orta Doğu'da iyi oynuyorlar.
Özellikle Yemen'le ilgili müdahale çabalarında bazı Avrupa ülkelerinin bu oyunu görüp bu durumdan ayrılmaları, yani Kızıldeniz'i koruma gücü misyonundan ayrılmalarında tabii ki başka etkenler de var. Gazze'deki sivil kayıplarının artık 2. Dünya Savaşı'nın ortalamasının üstüne çıkması ve bu durumun seyredilmesi o ülkelerin iç kamuoyunda büyük bir rahatsızlık oluşturdu. Örneğin İspanya, Filistin devleti kurulsun, İsrail'in soykırımı dursun istiyor. İtalya ve Fransa'da iç kamuoylarının tepkisi tabii ki onları da etkileyen bir cinsten. Yani buradaki büyük zulmü durdurmadınız, gemiler için seferber mi oldunuz diyecek diye dünya kamuoyundan tabii ki çekiniyorlar. Ne olursa olsun dünya kamuoyu iyi organize olmuş durumda. Bu konuda bazı liderlerin 7 Ekim'deki durumla ilgili eşdeğer tutum sergilemesinin önüne geçiliyor. Böylelikle ekonomisi gitgide kötüleşen İsrail'in savaşı kısa zamanda bitirmesi gerek. Ama burada da bir sorun çıktı gibi. İsrail bugün Beyt Hanun, Sabra, bunun yanında Zeytun Mahallesi ve Gazze şehrinin merkezi yerinden ve Beyt Hanun'un geniş arazilerinden çekildi. Ve böylelikle roket atışları ve hamlelerden uzak kalacaklarını düşündüler. Yani çok kayıp verdiler kısacası. Meskun mahalden çekilme kararı aldılar. Şimdi Han Yunus'ta Givati Tugayları izne ayrıldı. Golani Tugayları izne ayrıldı. Givati Tugayları da izine gitmek istiyor. Yani durum tam bir şenliğe döndü. Han Yunus'tan ya 48 saat diyorum. 48 saat içerisinde İsrail askerlerinin çekildiğini duyabilirsiniz. Sahadaki durum askeri literatürünün böyle bir durum oluştuğunu gösteriyor. Moral gücü düşmüş. Özel birlikleri, paraşütçü birlikleri, Golani Tugayları ayrılmış ve Givati Tugaylarında da büyük bir tabii ki buhran oluşmuş. Siz burada başarılı olamazsınız. Şimdi İsrail'in çekilmesini duyan İzzettin Kassam çok daha dirençli bir şekilde, daha cesaret ve şevkle saldırıyor. Umut doğdu çünkü. Bir taraftan zamanla yarışan Netanyahu, ABD'den aldığı destekle moral depolamaya çalışıyor. Daha önce Netanyahu'ya çıkışan ve en fanatik hükümetiniz var, değişikliğe gidin diyen Biden, tabii ki kendisi de zor durumda. Günü gününe tutmuyor. Netanyahu görüşme trafiğinde özellikle kendisine Biden'ın bu haklı çabanızda tabii ki ses çıkarmayız dediğini söylüyor. Ne kadar gerçek bilinmez. Ama bir şey var ki artık ABD yönetimi kendi iç kamuoyundan gelen bu yoğun tepkilere ve zaman geçtikçe daha da artacak bu tepkilere karşı ön almak için 15-20 günlük bir sessizliği bozacak gibi.
Yani şu demek, İsrail'in ekonomisi iyiden iyiye kötü giderken ve bu kötü gidiş devam ederken askeri başarı da gelmezken Amerika Birleşik Devletleri dünya kamuoyu içerisindeki tabii ki yoğun bir şekilde yıpranmaların önüne geçmek için kalıcı ateşkes isteyebilir. Evet, kalıcı ateşkes diyoruz. İsrail ordusunun geçen günler yaptığı açıklama aslında bir şeylerin habercisi gibiydi. İsrail ordusunun sözcülüğünden yapılan açıklama, siyasetçiler isterse biz bu savaşı, evet biz bu savaşı durdururuz. Yani biz bekgörülü değiliz. Biz siyasiler dedi diye gittik diye cümleler kurmaya başladılar. Savaşın başındaki o havarileri, o naraları bitmiş gibi oldu. Yani demem odur ki İsrail ordusundan şu anda izne çıkarılan askerler sevinçlerle ve şarkılarla İsrail'e döndüler. Ve yeniden savaşmaya da hiç niyetli değiller. Konsantrasyon gitti. Bölgede İsrail'in o dev oluşturduğu güç dengesi şu anda aleyhlerine dönmeye başladı. Ve meskun mahal operasyonlarının çok daha fazla kayba neden olacağı düşüncesi tabii ki çileden çıkmaya getirdi onları. Benim bir tezim var aslında. Burada paylaşmak istiyorum. İsrail Genelkurmay Başkanı daha savaşın veya müdahalenin başından itibaren Netanyahu'yla hiç yıldızı barışmadı. Üzerini arattı Netanyahu odasına geldiğinde dinleme cihazı var mı diye. Yani iş bu kadar tabii ki hoyratlaştı aralarında ve Netanyahu'nun bu yönde yoğun bir şekilde iyiden iyiye yıpranması ve zaman daraldıkça kayıplardan dolayı ordu içinde cinnet olması, ABD gibi ülkelerin ne kadar desteği olsa da askeri başarısızlığın kamuoyunda artık bitirin dayanamıyoruz diye büyük bir infiale yol açacak olması nedeniyle Genelkurmay'ın Netanyahu'yu daha da sıkıştıracak askeri reaksiyonlar göstermesi olası. Anladınız mı? Çekilmeler yaşadı. Bakın Netanyahu'ya baksanız son İsrail askeri kalana kadar orada durmaları gerekiyor. Yani olay böyle. İsrail Savunma Bakanlığı'nın da bu konuda artık cümleleri çok daha yumuşak ve kararlılıktan uzak oluyor. Savaş bitecek, kalıcı ateşkes olacak, Gazze'de başarılı olamayacaklar ve şöyle bir durum var, uluslararası mahkemede yargılanma durumları var. Yani İsrail kendisini bu yönden tabii ki bir temiz kağıt almak için bu iki ismi yargılama yoluna gideceği konuşuluyor. Şimdi bölgede Yemen'in, İsrail'in ekonomik refahını arttıracak bu geçişlere önemli ölçüde hayır yapması ve durdurmaya çalışması. Bunun sonucunda ABD'nin gerekli reaksiyonu hala gösterememiş olması bölgede. Arkadaşlar kaç zamandır şu anda ABD savaş gemileri orada mı? Uçak gemileri orada mı? Ne yapıyorlar? Bol bol İran Husi SİHA'sı çekiyorlar. Turistik ziyaret için mi gittiniz oraya ya? Orada birbirlerinizin resimlerini ve görüntülerini çekmek için mi gittiniz?
İran'ın özellikle Kızıldeniz'de bir gemiyi, kargo gemisini vurduğu haberi İngiltere'den çıkınca ABD'nin İran'la gizli flörtü İngiltere'yi rahatsız mı etti diyoruz. Aslında kaostan beslenen İngilizler bölgede daha geniş yelpazede bir savaş mı istiyor? Eski imparatorluk günlerine dönmek için. Ama onlar için durum gerçekten zor. Evet, durum zor. Gazze'de İsrail çok zor durumda. Bundan sonraki süreçte neler yaşanacak göreceğiz ama artık bu iki isim için süre daralıyor. Bu iki isim 15 gün. Bilemediniz en geç 20 güne belki İsrail'in başında olmayacaklar. Durum böyle gerçekten, çünkü İsrail ordusu kayba tahammülü yok. İsrail kamuoyunun bu kayba tahammülü yok. Değerli izleyenlerim, yepyeni konu ve gündemlerle ve güncel gelişmelerle sizin karşınızda olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.